İngiliz futbolunda çok tecrübeli bir oyuncu, Galatasaray'ın hedefleri arasına resmen katıldı. Fransız Kurt Zouma, Chelsea, Stoke City ve Everton'da oynadıktan sonra şu anda West Ham'da forma giyiyor, ancak kariyerinde yeni bir deneyim yaşamak için Türk futboluna adım atabilir. Kurt Zouma stoper olarak görev yapıyor ve Galatasaray yönetimi, yaz aylarında bazı savunma oyuncularının takımdan ayrılması beklendiğinden bu pozisyona odaklanmış durumda. 25 milyon euro değerinde olan Zouma, West Ham'dan ayrılmaya istekli çünkü stoper, takımının Şampiyonlar Ligi'ne katılamaması nedeniyle bu turnuvada oynamayı hedefliyor. Galatasaray, Zouma'yı transfer etmek için bu durumu değerlendirmeye çalışmalı. Galatasaray'da Kurt Zouma, savunmanın merkezine büyük kalite getirebilir, çünkü stoper, Premier Lig büyük oyunculara karşı mücadele etmeye alışık.